Herkese merhabalar. Bugün sizlere patates püreli köfte tarifiyle geldim. Öncelikle beğeni yapıp kaydetmeyi unutmayın lütfen. Malzemeleri açıklama kısmına yazacağım. Öncelikle köftemizin malzemelerini iyice karıştırıp videoda da gösterdiğim gibi bir borcamın veya tepsinin üstüne bir parça köfte alıp çanak şeklini veriyoruz. Köfteler bittikten sonra haşladığımız patatesleri püre haline getirip geri kalan malzemeleri de katıp şeklini verip köftelerimizin içine bırakıyoruz. Sosunu da yapıp köftelerimizin üstüne gezdirip 180 derecelik fırında biraz ısıtıyoruz. Daha sonra ısıttığımız köfteleri fırından çıkarıp üzerine kaşar peynirlerini de serpip tekrar pişirmek üzere fırına veriyoruz. Yemeğimiz piştikten sonra fırından çıkarıp sıcak bir şekilde servisimizi yapıyoruz. Kesinlikle denemeniz gereken bir tarif. Çocuklarınızın da sizin de seveceğiniz bir tarif. Yapanlara afiyet olsun. Sultan Pasta'da kalın. Sultan Pınar'ın dünyasında kalın. Takipte kalın.